Sar beni, dünya dönmesin. Koy içime o yanan nefeni sönmesin. Kader bizi yorsa da yol yine senin izine gelir. Ne olur gitme, bu şehir sensiz hep bana dar gelir.
Ben yandım, geceler boyu yolunu izledim. Kırık bir kalple geldim ama adınla düzeldim. Söz geçmedi zamana, geçmedi kaderin oyununa. Düştüm ama her defasında sen tuttun kolumdan. Sen yokken sokaklar çığlık gibi, gölgen bile ayrılmasın dilerim yanımdan. Gizli karanlık çöker ama senin gözlerin ışık. Batıyorum ama batarken bile tek limanım sensin.
Ne kavga biter içimde, ne fırtına diner. Sen gülünce kırılır içimdeki tüm kelepçeler. Sar beni, dünya dönmesin. Koy içime o yanan nefesini, sönmesin. Kader bizi yorsa da yol yine senin izine gelir. Ne olur gitme, bu şehir sensiz hep bana dar gelir.
Gecelerin yakar beni, sensizlik yakar daha beter. Yemin ederim bazen nefes bile sensiz küstür ciğerlere. Bir yanım delikanlı gurur, bir yanım çocuk gibi. Dokununca sen kırık kalbim bile gülmeyi bilir. Dert yağar üstüme ama sen olunca diner. Kader beni boğsa bile sen kalbimde bir nefes. Düşsem de kalksam da adınla güç bulurum. Sen varken dünya savaşa girse yine umursamam.
Uzat elini,
Dönmesin zaman geri, biz yazalım kendi kaderimizi.
Duy beni.
Bu şehrin duvarları bile bilir, sen benim tek sebebimsin.
Sar beni, dünya dönmesin. Koy içime o yanan nefesini, sönmesin. Zaman akıp gitse de kalbim yine sana gelir. Ne olur gitme.
Sensiz hiçbir sokak bana yol göstermez sevgilim.
Sar beni, dünya dönmesin. Koy içime o yanan nefesini, sönmesin. Zaman akıp gitse de kalbim yine sana gelir. Ne olur gitme, sensiz hiçbir sokak bana yol göstermez sevgilim.